Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy karakterlerimle şu anda arabamıza, pick-up'ımıza atladık ve daha önce hiç oynamadığımız ve gitmediğimiz bir yere sahaya gidiyoruz arkadaşlar. Futbol oynayacağız. Evet, futbol oynayacağız. Birbirimize penaltı çekeceğiz. Bakalım uzun zamandır da bir eğlenceli bir şeyler yapmıyorduk. Hep birilerine saldırıyorduk. Hep birilerine saldırıyorduk. Bu sefer karakterlerimizi eğlendireceğiz. Top oynamaya gidiyoruz. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım futbolda kim kazanacak merak ediyorum ya. Penaltı çekeceğim. Penaltı çekeceğim arkadaşlar. 10 tane penaltının bakalım kaç tanesini gol atabileceğiz. Merak ediyorum ya. Valla GTA'da bir futbol modunu da özledim. Futbol modunu da özledim. Şuradan bir dönersem gayet güzel giderim ha. Oğlum bugün trafik ne kadar çok ya. Ne kadar çok trafik var bugün. Anlamadım ki. Fena trafik var ha. Allah Allah, böyle trafik olmaz. Böyle trafik olmaz hocam. Abicim bir dakika dur işte, bak kaza yaptırıyorsun bana ya. Neden böyle kaza yaptırdın ki? Allah Allah. Şimdi sahaya doğru gidiyoruz. Halı sahamız haritamızda tam göstereyim arkadaşlar. Şurada. Burada şey vardı. Kazino vardı. Kazinonun alt tarafında bir yerlerde. Daha önceki videolarımda görmüştüm. Ben buraya daha sonra gelirim diye. Oraya gideceğim. Orada birazcık hareketlerimi göstereceğim sizlere. Bisiklet parkuru vardı. Bisikletle hareketimi göstereceğim ve daha sonra da futbol oynayacağız. Futbolda bakalım kim kimi yenecek. Futbol dediğimde arkadaşlar böyle normal futbol değil. Yani birbirimize şut çekeceğiz. Ha şurası tamam. Vallahi bulduk. Güzel geldik. Buldum. Şurası. Öncelikle birazcık top oynayalım. Daha sonra da sizlere bisikletle hareketlerimi göstereceğim. Şuradan yukarıya çıkmamız lazım. Dön bakayım. Tamam. Neresiydi la? Dur, burası değil. Buranın üst katı. Buranın üst katı. Selamünaleyküm. Çık bakayım. Allah. Top oynamaya geldim. Ablalar. Lan oğlum bu araba çıkmıyor. Bir dakika. Bir dakika. Bu araba nasıl çıkmaz oraya? Bu araba nasıl çıkmaz? Orada bak kalenin önünde durmuşlar. Şimdi ben onları kovacağım oradan. Ben onları oradan kovacağım. Lan ha araba durmadı. Allah belanı vermeye ya. Aa, araba durmadı. <laughs> Lan çıkamadık. Çıkamadık. Allah Allah, nasıl çıkamam ben oraya şimdi? Bir dakika, ben oraya çıkmam lazım arkadaşlar. Şöyle selamünaleyküm. Geldik. Evet. Evet. Sahaya geldik çocuklar, gelin bakalım. Sahanın zeminini bir kontrol edelim. Gayet zeminimiz güzel. Top oynamaya elverişli. Arkadaşlar rica ediyorum, top oynayacağız da şuradan bir çıkıp gider misiniz? Lütfen. Çıkar mısınız? Bak birazdan da şurada şey yapacağım. Çık şuradan arkadaşım, bak tekmemi yiyeceksin ha. Lan kavga mı istiyorsunuz? Gelin lan. Burası bizim mekan oğlum. Burası bizim mekan. Bizim mekanımızda siz kimsiniz? Artist yapıyorsunuz. Onu indirdik, onu indirdik. Gel bakayım. Aa, hepsi bunlar hepiniz kardeş misiniz lan? Birbirinize benziyorsunuz ha. Birbirinize benziyorsunuz. Kardeşsiniz galiba. Al bakayım bunu. Bunu da al. İşte bu kadar. Şunu da döv, şunu da döv.
Tamam, güzel. Güzel, topu getirdiniz değil mi? Haydi hazırsanız başlayalım bakalım. Evet. Şimdi kaleye birini geçirdik arkadaşlar. Çocuklar iyi izleyin. 10 tane değil, hadi 5 tane olsun. Şimdi ne tarafa vursam, bir dakika şu tarafa vuracağım. Tut bakalım kaleci. Allah Allah. Gol. Gol. Tutamadı. Manyak tutamadı. Güzel. Güzel. Birazcık da hızlı vurmak istiyorum. Şu tarafa 90'a doğru. Vur bakayım. Foxy. İşte bu. Oğlum top gitti lan. Lan top gitti oğlum ya. Ama böyle olmaz ki. <laughs> Top gitti arkadaşlar. Dur bakayım. Şöyle şu tarafa vursam. Ha. Allah belanı. O nasıl bir vuruş ya? O nasıl bir vuruş? Hızlı vuramadık, hızlı vuramadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dur bakayım üstüne şöyle tam suratına bir tane koyarsam ne olur bütün tam hızımızda. Suratına patlattım. Allah tuttu lan. Bu çocuk iyi kalecimiz. Nereden buldunuz bunu? Ye? Bu çocuk bayağı iyi kaleci. Şimdi bir saniye şuradan bir vurmak istiyorum. Şöyle tam güçle. Oğlum fena vuruyorum ha. Tam <laughs> kaleciye bak böyle yapıyor. Kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi hazırsanız gerçekten 5'te 5 tane şut vuracağım. Onlar alıştırmaydı. Şuradan şuraya bir tane patlatırsam koyarım galiba. Koydum. Aha, kadının suratına top atacağım. 1'de 1. 1'de 1. Dur, kadının suratına top atacağım. Şöyle aha. Bakayım ne olacak. Oğlum top havadan gitti. 2'de 0. 2'de 2, 2'de 2. Şöyle aşağıdan yaparsak şöyle. Aha, kadını vurdum. <laughs> 3'te 3. 3'te 3. Nasıl bir penaltıcı olduğumu görün. Birazcık şu tarafa vurayım. Şöyle tam köşeye 4'te 4. Bu kaleciyi vuracağım. Bu kaleciyi vuracağım. Bu kaleciyi hiç beğenmedim. Şöyle bir tane de patlatırsak. Hop. <laughs> Topum. Aa, ha, gol gol. 5'te 5 attım. Vallahi 5'te 5 attım. Bir saniye, o kaleci nereye gitti lan o kaleci? Ablacım. Ablacım kusura bakma, yanlışlıkla sana bir top attım ama acıdı mı bir yeriniz acaba? İnşallah acımamıştır. Abicim senin acıdı mı? He? Ne diyorsun? Oğlum sen kime küfür ediyorsun? Ablam abla dedik, vallahi ikinizi de döverim ha. Ablayı da döveceğim. Ablayı da döveceğim. Döv şu ablayı da. Seni de döveyim. Tamam güzel. Hepinizin işini bitirdim. Son bir 5 tane daha top çekelim arkadaşlar. Ben bu oyundan sıkıldım ya. Glamrock'cum önümde çekilir misin dostum? Çekil bakalım. Al ulan, tam güçte vurdum. Al bakayım. Ona lan top nereye gitti? Top nereye gitti gördünüz mü? Bir dakika Glamrock sana vurayım mı lan? Al bakayım. Aa, top <laughs> harbi, harbi gidiyormuş arkadaşlar. Dur bakayım, arabaya atalım. Arabaya atalım. Arabaya atarsak ne olacak? Şöyle bir tane de arabaya doğru vurursak. Vaa, gol oldu. Dur. Ben diğer kaleye gol atacağım hocam. Ben diğer kaleye gol atacağım. Ne diyorsunuz? Hop şöyle. Top. Evet. Gol. Kendi kaleme gol attım. Kendi kaleme gol attım. Güzel. Şimdi şöyle bir tane daha patlatırsam. Al bakayım. Güzel. Bu kaleciden iş olmaz arkadaşlar. Ben hep gol atarım buna. Ben hep gol atarım buna. Aa, kaleci değişti mi lan bir dakika? Kaleci değişti galiba. Bir saniye bakayım. Aa, kaleci yo değişmiyor. Elbisesi değişiyor. Bir tane daha vurayım. Kaleci bakayım değişecek mi?
Aa, değişiyor. Tamam. Bu kaleciyi daha çok sevdim. Bu kaleciyi daha çok sevdim. Bir tane patlatırsam şöyle. Gol. Tamam. Bu kadar oynadık yeter. Şimdi sizlerle bisiklet şovu yapacağım arkadaşlar. Bisiklet şovu yapacağım. Neresiydi orası? Bisiklet parkur neresiydi lan? He, şurası. Tamam. Aa bak gene sahaya biri girmiş. Gene sahaya biri girmiş. Dostum penaltı çekişelim mi, ne diyorsun? Gel lan penaltı kapışalım seninle ya. Hadi gel bakalım. Ne diyorsun? Birazcık ama ısınmadan vurdum ben birazcık. Birkaç da şöyle senin kafanı kırarım. Kafanı kırarım. Ben hoşuma gitti arkadaşlar. 5 tane daha penaltı çekeceğim. Ama birazcık kendimi ısındırmak istiyorum. Kendimi birazcık ısındırayım. Şöyle. Birazcık spor. Birazcık spor. Evet evet evet. Kaslarımız gelişsin. Çek şınavları. Çek şınavları. Güzel. Güzel. Evet. Evet. Birazcık da mekik. Birazcık da mekik. 3 tane mekik çekersem gayet iyiyimdir. Gayet iyiyimdir. 2. Tamam. 3. Harika. Harika. Güzel oldu. Şimdi dur bakalım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Neye? Bir de vücudumuzu iyice ısındıralım ve şöyle bir tur atalım. Koşalım. Koş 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 koş. Tamam, sporumuzu da yapalım. Sporumuzu da yapalım. Şu arabanın oraya kadar koşarsak yeter. 3 tane penaltı daha vurup buradan gidiyoruz. 3 tane daha penaltı vuracağım. Hop. Selamünaleyküm. Geldim. Gel bakalım. Hop. Oley. 1. Şöyle 2. Aha tuttu lan bunu. Yanlış yavaş vurmuşum. Aha şunu da bir vurursam 3'te 3'te 2. Güzel. 3'te 2 ile burayı bitirdik. Hadi gelin bakalım. Şimdi bisikletle şov yapalım. Burada bisikletle aslında değil, kaykay lazım ama kaykayımız şu anda yok arkadaşlar. O yüzden bisiklet bulmamız lazım. Burada bisiklet var mı? Bakalım. Buralarda bisiklet yok. Neden bisiklet yok ki burada? Şuradaki oturan abilerime bakayım da burada belki bisiklet vardır. Selamünaleyküm, bisiklet var mı ya? Bir hareket yapacağım da. Allah Allah. Dur ben kendime bisiklet alayım arkadaşlar şöyle bir. Bisikletimizi alalım. Bisikletimizi alalım. Ver bakayım bana bisiklet. Nereden alacağız? Motorcycles'tan değil. Baş, ver bakayım bir tane bisiklet. İki tane bisiklet. Fazladan bisiklet çıkardım çocuklar. İsteyen alsın kendisine. Haydi bakalım gel. Şuna bir binelim. Yeşile bindim ben. Gidiyorum. Yeşile bindim gidiyorum. Koş bakalım. Hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Tamam. Bir saniye. Hop. İşte bu. Hareketler, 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 hareketler. Şuradan da. Oğlum bir dakika burası şimdi. Abicim bir Glamrock yolumdan çekilsene. Oğlum bir hareket yapamadım ki. Hareket yapamadım. Oğlum bak bu parkur çok küçük ama ya. Çocuk parkuru mu? Allah dışarıya taştık. <laughs> Dışarıya taştım. Dışarıya taştım. Lan ne izliyorsunuz? Ne izliyorsunuz? Burada hareket yapmak serbest ha. Hop güzel. Havada dönen bir hareket. Dur bakayım. Havada takla atacağım. Havada hop.
Aa, dur, ah be, demirde duruyordum. Vallahi duramadım ama. Çok uyuz oldum ben bunlara. Ben burayı sevmedim ya. Ben burayı sevmedim. Futbol oynadık. Futbol güzeldi ama burayı sevmedim. Şöyle bir molotof var mı bana? Molotof versene bana. Şurada oturanlara birazcık da ayar oldum. Evet, molotof, molotof, molotofu da çıkardım. Bir daha. Neredeydiniz siz? Bisiklet var mı diye soru soruyorum. Bana hiç cevap vermiyorsunuz ama. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Alın lan. Al size bisiklet. Al size bir bisiklet daha. Al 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 al. Al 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 al. Kaçmayın kaçmayın kaçmayın. <laughs> Güzel. Güzel. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz, sonra çok güzel videolar. Sizler o videoya tıklamadan önce ben de şuradakileri bıçaklayayım birazcık. Gel lan buraya. Bıçaklarım seni ha. Seni bıçaklarım. Al bakayım. Bıçağımı yersin. Bıçağımı yersin. Gel bakayım. Gel bakayım. Al bunu da. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Böyle mahvederim adamı. Güzel. Futbol oynamamı da istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ekrana çıkan diğer videolara kesinlikle tıklamayı unutmayın. Onda da güzel videolar. Görüşürüz. Bay bay.